İyi günler.
Adam günaydın.
Günaydın.
Müsait miyiz?
Tabii buyurun hocam. Buyurun.
Leyla hocam geç. Günaydın çocuklar.
Günaydın.
Nasılsınız?
İyi.
Siz evde sıkılıyorsunuzdur diye bir satranç takımı takdim edelim. Bir değil mi? Futbolu sevdiğinizden dolayı ve bir de futbol topu takdim edeyim. Tabii ki en önemlisi sağlıktır. O yüzden dişlerimizi mutlaka günde üç defa fırçalıyoruz. O yüzden de diş macunu takdim edeyim.
Bu da sana. Bu da çok güzel bir ayakkabı. Bir de kızına çok güzel bir tişört.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Eyyubiye Vefa Sosyal Destek ekipleri olarak Sosyal Hizmet Merkezimizle beraber on üç çocuğumuzun doğum günü bugün ve onlara çok güzel sürprizler yapacağız.
Doğum günün kutlu olsun Muhammed. Üfle bakayım. Oraya indirelim. Şuraya, şuraya. Tamam abla. Gel Muhammed gel, kendi pastanı gel kes Muhammed.
Bıçak var mı?
Geliyorum. Doğum günün kutlu olsun Muhammed. Aferin. İyi ki doğdun Muhammed.
Annesi kapıyı açın.
Maşallah.
ما شاء الله، thank you. شكرا أبي، تشكرا أبي، تشكرا شكرا أبي، شكرا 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 أبلة، شكرا شكرا، تفضلوا.
Gel, gel bir üfle.
شكرا.
Kesmeyi beceremiyorum.
Sen bir kez batırman yeterli.
Tamam.
Tamamdır.
İyi ki doğdun Sultan. İyi ki doğdun Sultan. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Etkinlik oldu, güzel oldu. Teşekkür ederiz biz de.
Allah hayırlı ömürler versin. İnşallah bu beladan kurtuluruz. Eski günlerimize yeniden döneriz.
Üflerken onu dua etseydin.
Hem
Hadi bakalım.
Bir kere.
Hadi hadi hadi.
Nefesin kuvvetli olsun.
Doğum günün kutlu olsun. Gel yanıma. Heh, al bakalım hediyeni. Teşekkür ederim. Ma- maalesef sarılamıyoruz ama Rabbim güzel
İncesiniz. Çok teşekkür ederim size. Yani ben çok duygulandım da biraz. Allah sizden razı olsun.
Ben de öyle. Ben de aynı şekilde çok duygulandım.
Yani ben
Tamam.
Tamam.
Teşekkür ederim. İşte bir an önce bu salgının geçmesini diliyoruz. Evde de hayat birazcık sıkıcı geçiyor işte.
Okul müdürümüz size hediye getirmiş. Bisiklet, kaynak kitapları.
Milli Eğitim Müdürümüzün, Sayın Valimizi,
Evet. Sayın Valimiz, Milli Eğitim Müdürümüzle beraber size hediye getirdik.
Teşekkür ederiz. Sayın Valimize, ilçe müdürlüğüne hediyelerinden dolayı teşekkür ederiz. Evde kal Türkiye, evde kal Şanlıurfa.
Sağ ol.
Allah bağışlasın.
Akıllı bir çocuk, seviyoruz. İnşallah seneye daha
Kitap okumayı unutma bol bol. Canın çok sıkılmasın, tamam mı?
Sen yani sen diyorsun.
Yalnız sen anlarsın, sen şimdi uzakta cennet bayram, erken kalkın çocuklar. Bugün annemizi, bugün bayram. Üzmeyin, bugün annemizi, bu güzel çiçekler.
Çekebiliriz. Teşekkürler hocam.
Merhaba. Bize çikolata mı var? <laughs> Evet. Bayrak tamam.
Abisi.
İlk sallayanlara tek gidiyor.
Abisi.
Bayrak alın, bayrak. Eleman versin bayrak.
Hocam.
Hediye kondu mu?
Hediye kondu, bayrağımızı bekliyoruz.
Bayrak bekliyorsunuz. Burada yok hediye. Teşekkürler. Bayrağı sallamayı unutmayın. Bayrağı sallayın. Hadi bayramınız kutlu olsun.
Sağ olun hocam, sizin de. Teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Evde kal, evde kal, hayat eve sığar. Tedbir al, evde kal, tedbir al, evde kal, tedbir al, evde kal. Evde kal, hayat eve sığar. Tedbir al,
Sadece balkondan eşlik edebiliriz.
Buraya veriyorum, çek.
Evet, konvoy oluşturmayalım arkadaşlar. Sadece balkondan eşlik edin.
Bayrak, bayrak koyuyor.
Yanına gelmeyin, tamam. Sadece sepet uzatın, tamam.
Bunlar öğrencilerimiz evet, tamam.
Abla bize de getirir misin?
Merhaba. Nasılsınız?
Sadece balkondan sepetli artık balkondan dahil olun. Sosyal mesafe.
كمش قبضاي يلا. تعالي تعالي تعالي. شو اسمك انت؟ يارا؟ أبو عبدو أبو عبدو شوي شوي.
قلبي طيب وصافي ولا عم تأذي حد. أهلي محلاهم حواليك وما بس تلاقي حدك بالمحبة والحنية.